Dedim mi? Olmadım çünkü ben. Sonra anladım. Oldum diyenler hep yanılmışlar. Yolun sonu yokmuş. Oldum diyenler hep yarı yolda kalmışlar. Hep yarı yolda kalmışlar. Oysa o sonsuz olan sevgilinin hiçbir şeyinin sonu yok. Hiçbir şeyinin sonu yok. O zaman o vefat ettikten sonra anladım Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini. Hani diyor ya, hakkıyla sana kulluk edemedim ya mabud. O zaman anladım. Şimdi oldum diyenlere bakıyorum, yolu o kadarmış garibimin diyor. Olmuş ya, yolu o kadarmış. Ermiş ya, yolu o kadarmış. Gideceği yer o kadarmış. Sınırlı. Bir sınırsız var. Sınırsızın koyduğu bazen de sınır var mı? Var. Kiminizi kiminizden üstün yarattık. Kiminizi kiminizden daha faziletli yarattık. O Allah şarabının mührü, o şarap küpünün kapağı halis misktir.